Tunceli'de faaliyet gösteren kasap esnaflarımız neredeyse haftalık, aylık, değişen canlı hayvan maliyetleri, üretim ve genel ekonomik koşullar karşısında yeni bir fiyat tarifesi almaları kaçınılmaz hale geldiğinden odamıza yazılı olarak başvuruda bulunmuşlardır. Bu talep iş yerlerinin sürdürülebilirliği, esnaflarımızın ayakta kalabilmesi, hizmetin devamlılığı, üretimin sürdürülebilirliği, kalitenin korunması amacıyla değerlendirilmiştir. Açık yüreklilikle ifade etmek isteriz ki bizler halkımız kadar bu yüksek fiyatlardan memnun değiliz. Yine tarifeye ilişkin bir süreç var. Odamız Yönetim Kurulu'nun ilgili kararı Birlik Yönetim Kurulumuz tarafından hassasiyetle ele alınmıştır. Birliğimizce bölge illerimizden yapılan araştırmalar neticesinde Erzurum, Erzincan, Bingöl, Elazığ, Malatya kasap esnaflarına yıllar önce verilen fiyat tarifesinden başka herhangi bir tarifenin verilmediği görülmüştür. Bu illerde et fiyatları yıllar önce verilen fiyat tarifesinin çok çok üzerinde sabit ve bir tarife olmadan ortama kişiye değişen bireysel beyanlarla satılmaktadır. İl birlikleri sürekli değişen et fiyatlarına resmi bir tarife vermenin mümkün olmadığını ifade etmişlerdir. İlimizde fiyat tarifeleri esnaflarımızın temsilcisi olan meslek odalarımız, halkımızın temsilcisi olan belediyelerimiz ve devletin temsilcisi olan valilik ve kaymakamlıklarımız tarafından halkımızın ve tüm sosyal kesimlerinin hak ve menfaatleri gözetilerek kanunun öngörüldüğü şekilde çıkarılmaktadır. Kasap esnaflarımızla yapılan toplantılarda 6 aylık süreç dikkate alınarak 28 Mart 2025 tarihli 40 sayılı yönetim kurulu kararıyla yeni bir fiyat tarifesi hazırlanarak valiliğe ve belediye başkanlığına sunulmuştur. Valiliğimizin itirazı üzerine konu kanun gereği oluşturulan komisyona taşınmış ve yapılan oylamada esnaf temsilcilerinin talebi oy çokluğu kabul edildiğinde yeni tarife resmen yürürlüğe girmiştir. Yargı süreci, valilik yasal hakkını kullanarak yeni tarifeyi yargıya taşımıştır. Hukuki süreç devam etmekte olup mahkeme kararına saygı duyacağımızı ve gereğini yerine getireceğimizi kamuoyuna bildiririz. Bazı basın yayın organlarında ve özellikle Sayın Ferit Demir'in sosyal medya paylaşımlarında süreç çarpıtılmıştır. Kasap esnaflarımızdan, odamızdan, birliğimizden ve şahsımdan herhangi bir bilgi almadan yaptığı açıklamalar tamamen şahsımı hedef almış, tarafsız, bağımsız habercilik anlayışından uzak bir tutum sergilemiş ve halktan oy almak isteyen bir siyasetçi gibi davranmıştır. Sayın Demir esnaflarımızla görüşmeden yaptığı yorumlarla tepki toplamış, sonrasından kasaplar haklıdır demiş, ancak bu kez de sürecin meslek odamızca tek taraflı Yürütüldüğünü iddia ederek birliğimizi suçlamıştır. Oysa tüm süreç esnaflarımızın talebiyle, katılımıyla şeffaf bir biçimde yürütülmüştür. Sayın Demir geçmişte de fiyat tarifeleri üzerinden şahsıma, birliğimize karşı yeri ve zamanı olmamasına rağmen benzer tutum ve davranışlarda bulunmuştur. Örneğin Cevdet Konak Bey'in belediye başkanı olduğu 2024 yılında yapılan 22. Munzur Kültür ve Doğa Festivali programında gündem dışına çıkarak bakkal, manav, market ve sebze fiyatları Elazığ'a göre yüksek olduğunu, berberlerde saç sakal kesiminin fiyatlarının yüksek olduğunu belirterek yine şahsımı hedef almıştı. Birliğimiz adına söz alarak yaş sebze meyve fiyatlarının mevcut hal yönetmenliği gereğince belediyeler tarafından düzenlendiğini, birliğimizin bu konuda yetkili olmadığını, berber fiyat tarifesinin ise yine yukarıda açıkladığımız yasal süreç çerçevesinde belirlediği gibi Elazığ'da fiyat tarifelerinin altında fiyatlar verdiğimizi ve Sayın Demir'i birliğe davet etmeme rağmen gelip fiyat tarifelerini görüp halkı ve kamuoyunu bu şekilde bilgilendirmedi. Toplantıya katılan tüm temsilciler bu açıklamalara şahit olup toplantıya ilişkin kayıtlar belediyede, fiyat tarifeleri de halen birliğimizde bulunmaktadır. Şahsıma yönelik iddialar Sayın Demir'in halkın yanında değil şeklindeki ifadeleri asılsız ve mesnetsiz, tüm yaşamım boyunca halkımızın ve esnafımızın yanında yer aldım. Aldığım güvene, desteğe karşılık itibarımı zedelemeye yönelik söylemleri reddediyor ve halkımızın takdirine bırakıyorum. Taahhüdümüz Tunceli Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak tüm esnaf kesimlerimizin haklarını korumak, kamu yararı ve piyasa dengesi arasında adil çözümler üretmek temel görevimizdir. Halk da bizim, esnaf da bizim. Kimsenin mağdur olmasını istemiyoruz. Süreci şeffaf, adil bir şekilde yürütmeye ve hukukun çizdiği yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Ne bizler, emin olun, ne kasap esnafımız, ne diğer ücret tarifesini verdiğimiz hiçbir esnafımız yüksek fiyatlarla halkımıza asla ürün satmak, hizmet etmek istemezler. Onlar da bu artan maliyetler karşısında muzdarip olup fiyatların daha da düşük olması, sirkülasyon üzerinden ticaret yapmayı istiyorlar. Ancak biz çevre illerde fiyat kıyaslaması yaparken çevre illerdeki nüfus oranımızın 500 binlerde olduğu bir yerde, ilimizin nüfusunun 33-35 bin arasında olduğu bir kentte sirkülasyonda kaybımız vardır. Canlı hayvan üretiminde özellikle kasap esnaflarımız için söylüyorum, hakikaten bölgemizde ciddi sıkıntılar vardır. Köylerimizin boşalmasıyla tarımcılık, hayvancılık ciddi anlamda sıkıntıya ve sekteye uğradı.
Dolayısıyla bu hayvanların bulunup getirilip kestirilmesi, filelerin düşürülmesi, halka kaliteli uygun bir et satmak esnafımızın yaptığı birinci sınıf hizmettir. Onu net söylüyorum. Ama kamuoyunda bunu çarpıtarak, bunu farklı yollara çekerek, şahsımı hedef alarak, kurumu hedef alarak, sosyal medyada, basında haber yapayım derken zaman zaman haber olmuş kişiler tarafından bu durumda yer almamızı, burada bu açıklamayı yapmamızı ben doğru bulmuyorum.